Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Veteriner Hekim İsmail Kanburoğlu. Bugün sizlerle atasporumuz koyunculukla ilgili çok güzel bir video çekeceğiz arkadaşlar. Neden atasporumuz dedim? Çünkü çağlardan beri, yıllardan beri biliyorsunuz arkadaşlar, koyunculuk biz Türk toplumunun oldukça yaygınca yaptığı bir hayvancılık bölümü, hayvancılık kolu. Burada arkadaşlar açık sistem mi, kapalı sistem mi, hangisi daha karlı ve nasıl yapmalıyız? Kazancı ne olur? Nasıl bir iş modeli belirlemeliyiz? Bunlardan bahsedeceğiz ama her zamanki gibi videoma başlamadan önce eğer henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı, videoları beğeniyorsanız bir beğeni işareti koymayı ve videolar gelir gelmez sizin ve etrafınızdaki insanların haberi olsun istiyorsanız aşağıdaki zil işaretini açık bırakmayı unutmayın diyorum ve hemen hızlıca konuya başlıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi koyunculuk arkadaşlar bizim ülkemizde ve ta Orta Asya'dan buraya geldiğimiz dönemden beri oldukça yoğun yaptığımız bir hayvancılık modeli. Her Türk toplumunda arkadaşlar hayvancılık dendiğinde tarımla beraber koyunculuk muhakkak yapılmıştır çağlardan beri. Dolayısıyla ülkemizde de halen oldukça sık yapılan, oldukça çok tercih edilen bir hayvancılık modeli. Son yıllarda arkadaşlar bildiğiniz gibi acaba bu işi kapalı yapsak para kazandırır mı üzerine bir takım hesaplar da yapmaya başlanmıştı. Burada önemli olan bir konu vardı arkadaşlar. Burada şunu yapmak istiyorduk. Yani endüstriyel, nasıl işte kanatlı da biliyorsunuz yumurtacılık, etçilik gibi, inekte sütçülük gibi veya besi danası gibi kapalı yaptığımızda güzel karlı bir iş elde edebiliyorduk. Ama acaba koyunu kapattığımız zaman böyle bir gelir elde edebilir miyiz? Bunun hesabı vardı. Yani yeri arazisi olmayanlar için özellikle. Burada da yapılırken şu önemli, şu ön plana çıktı. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz bizim ülkemiz coğrafyasında her sene bir tane yavrulama alınır. Burada ikiz olursa ne mutlu bize denir. Biz burada arkadaşlar özellikle bilimle bir araya getirdiğimizde sekiz ayda yani iki senede üç defa yavrulatma esasına göre koyunlara bakmak istiyoruz. Burada da arkadaşlar bunu yapabilmek için güçlü bir meranın varlığından söz ediyoruz. Burada acaba hayvanı güçlü merası olmayanlar için, yeterli arazisi olmayanlar için özellikle kapalı yapsak ki genellikle bu şekilde düşünülüyor çünkü karlı olur mu üzerine konuşuyoruz. Burada arkadaşlar ben direkt videonun başında şunu söyleyeceğim. Koyunculuk işi arkadaşlar, eğer süt koyunculuğu yapmıyorsanız, süt keçiciliği yapmıyorsanız kapalı bakmak maalesef arkadaşlar karlı bir iş değil. Dolayısıyla burada bu videoda size bunun hesabını yapmayacağım bile. Tabii ki açık, yani merada hayvanınızı gezdirerek, otlatarak bir koyunculuk modelinden bahsedeceğim. Niye diyecek olursanız arkadaşlar cevabı aslında çok basit. Bunun hesapları size buradaki mecrada olduğu gibi çokça da yapılmıştır. Eğer hayvanınızı arkadaşlar Gebe kaldığı o ilk anlarda, yani hayvan doğumunu yaptıktan sonra, o ilk kuzusunu besledikten sonra artık meraya salmıyorsanız flushing yapıldıktan sonra, gebe bırakıldıktan sonra arkadaşlar maalesef karlı olmaktan biraz çıkıyor. Burada da şu ön plana çıkıyor. Hayvanı hangi dönemde meraya salmalı? Heh, işte açık koyunculuk, açık bes, yani hayvanları yayarak yaptığımız koyunculukta önemli olan konu da bu arkadaşlar. Bizler bunu doğru zamana belirler isek bu hayvanlardan sekiz ayda, dokuz ayda bir yavru elde edebilir ve karlı bir hayvancılık modeli yapabiliriz. Doğru da beslersek arkadaşlar ikizlik oranımız çok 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 yüksek olabilir. Şimdi güzel bir meramız olduğu zaman arkadaşlar ülkemizde çeşitli bölgelerde oldukça güzel meralarımız var. Burada arkadaşlar hayvanlar doğumunu yaptı. Koyunlarımız doğumlarını yaptılar arkadaşlar. Kuzularımız oldu. Kuzularımızı beslemeye başladık. kırk beş gün biliyorsunuz. İlk kırk beş gün bizim kuzularımız çok önemli. Annelerle emişmeleri çok önemli. Bu emişme bitip de kuzularımızı ayırdığımızda hayvanlarımızı bu dönem hemen meraya gönderebiliriz. Sonra bu bir aylık süreçte devamlı meradan besleyebiliriz. Yani mümkün olduğunca hiç yem vermeden hayvanlarımıza bakabiliriz arkadaşlar. Sadece merada otlatarak. Bu birinci dönem. İkincisi arkadaşlar hayvanları aldık. Şöyle güzel arpa, yonca, samanla bir flushing beslemesi yaptık. Koç katımımızı yaptık. Gebeliğine emin olduğumuz o koç katımı bittikten sonraki yirmi bir günlük süreç geçtiği zaman da arkadaşlar hayvanlarımızı tekrar meraya gönderebiliriz. Ne zamana kadar? Ta ki doğumuna son şöyle bir ay kalana kadar. Bu işte iki dönemde hayvanlarımızı gönül rahatlığıyla arkadaşlar hayvanlarımızı merada otlatabiliriz. Bizim koyunlarımızı besleyeceğimiz dönem aslında doğuma son kırk beş gün bir ay kalaki dönem, bir de doğumdan sonra kuzusunu emdirdiği dönem. Burada da arkadaşlar biliyorsunuz, hatırlarsınız videolarımda var. Koyunlar için güzel bir yem yapmıştık arkadaşlar. Orada beslemesinden de bahsetmiştik. beş yüz gram altı yüz gram yemler ile eğer ikizlik oranı yüksek ise sekiz yüz gramlara kadar, süt miktarı da çok yüksek ise bir kilo, bir kilo iki yüz gramlara kadar bu yemi kullanabiliyordunuz. Ama kullanıp kullanabileceğiniz dönem arkadaşlar hayvanın doğumundan önceki kırk beş günle doğumundan sonraki kırk beş gün. Yani bir koyun arkadaşlar doksan gün cepten beslenir. Türkçesi anlatmak gerekirse. Geri kalan dönem meradan faydalanır ki bu işin hesabı yapılabilsin. Bu işi bu şekilde yapar iseniz para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde yapar iseniz elde ettiğiniz kuzuları bıçaklık bakarsanız biraz para kazanabilirsiniz ya da en azından işletmenin bir takım masraflarını çıkartabilirsiniz. Damızlık dişi kuzularınızı da arkadaşlar ya sürünüze eklersiniz ya da satışını yapabilirsiniz. Aksi halde arkadaşlar kapalı baktığınızda her şeyi cepten verip yedirdiğinizde arkadaşlar her şey muazzam derecede ucuz da olsa size zamanında videolarda çokça anlattığım her hayvancılık modelinde muhakkak kendinizi yapın diye anlattığım her ham maddeyi satın da alsanız, stok da yapsanız arkadaşlar kapalı bakım koyunculuk işinde arkadaşlar damızlık ve besi koyunculuğu işinde arkadaşlar maalesef karlı olmaz. Sayı ne kadar olursa olsun hazıra daha dayanmaz. Dolayısıyla damızlık Ve besi koyunculuğu işletmesi yapacak iseniz muhakkak hayvanlarınızı gezdirmeniz lazım. Şu anda da komşularımız şu anda hayvanları dağlarda hayvanlarını otlatıyorlar. Merada hayvanlarını otlatıyorlar. Siz de bunu yapmalısınız arkadaşlar. Bu dönemlerde, az önce bahsettiğim dönemlerde hayvanlarınızı otlatarak siz de bu şekilde koyunculuk işi yapabilirsiniz. Yani ben emekli oldum, on tane koyun alacağım, şöyle ahırımda bakacağım dediğinizde arkadaşlar hayvanları otlatmazsanız bu sizin cebinize külfet olmaya başlar. Dolayısıyla on tane, yirmi tane, elli tane, yüz tane sayı hiç fark etmeksizin az önce bahsettiğim iş modelinde hayvanlarınızı otlatmanız gerekiyor arkadaşlar. Ki bu dönem hayvanlarınıza ekstra bir yem yedirmeyin arkadaşlar. Bizim burada da size anlattığımız besleme modelinde bu doksan günde hayvanın ortalama yiyeceği yem arkadaşlar bir çuval civarında bir yem olacak. Dolayısıyla koca bir koyunu arkadaşlar bir çuval yem ile bir yıl, bir dönemde, bir doğum döneminde besleyebilirsiniz. Bu şekilde yaptığınızda da arkadaşlar kuzuyu da elde ettiğinizde bu iş karlı bir iş modeli, hesabı yapılabilir iş modeli olarak önümüze çıkabilir diyorum ve arkadaşlar bu da çokça sorulan bir soruydu. Bunu da anlatmış olduk. Ne anlatacağız peki? Bunun ilerisinde koyunculukla ilgili ne anlatacağız? Tabii ki çok fazla anlatacağımız konu var muhakkak. Bundan sonra ne yapabiliriz mesela? Açık sistem bir koyunculuk modelinde hayvancılık yapıyor olsaydınız aşağı yukarı ne kazanırım, ne elde edebilirim? Bununla ilgili bir şeyler anlatabiliriz diyorum. Ama o da arkadaşlar bu bir anlatım videosuydu, kıyas videosuydu. Açık sistem mi, kapalı sistem mi? Çok da basitçe açıkladığımı düşünüyorum. Sorulardan bir tanesi de buydu. Dolayısıyla yorumlar kısmınıza arkadaşlar bolca soru bekliyorum. Hangi konuda anlatmamı isterseniz o konuda size içerik üretmeye devam edeceğim vaktim el verdiğince. Eğer isterseniz açık sistemde arkadaşlar yazarsanız şu şekilde bir hesap kitap yapar mısınız bana diye, onu da içerik olarak yaparız diyorum ve bugünlük bir videonun sonuna geliyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir diyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.